Nihayet Dergi sunar. Ahmet Ünlü'nün kaleminden. Düşük ücretli memur aleyhine düzenleme bazı memurların emekli maaşını da etkiliyor. Bu köşede yıllardır gündeme getirdiğimiz bazı konular çözüme kavuşturulurken maalesef birçok sorun hala yerli yerinde duruyor. Bu çerçevede düşük ücret alan memurlar aleyhine yapılan bazı düzenlemeleri eleştirmiş ve çözüm önerisi sunmuştuk. Ancak geçen bunca zamana rağmen bu sorun hala çözüme kavuşturulamadı. Şimdi bu düzenleme yüksek ücret alanların emekli maaşlarını da etkilemeye başladı. Konunun detaylarını açıklayacağız. Yüksek ücret alan personel lehine düzenleme hala sonlandırılmadı. Düşük ücretli memurların bazı ödemelerinden yapılan kesintiler altı yüz altmış altı sayılı K H K ile devam ettirilirken yüksek maaşlı personelden kesilmemeye başlandı. Halbuki altı yüz altmış altı sayılı K H K ile yüksek unvanlı personelin maaşında ciddi iyileştirmeler olmuştu. altı yüz altmış altı sayılı kanun hükmünde kararnameye ekli iki sayılı cetvelde yer alan ünvanlarda görev yapan ve söz konusu K H K gereği maaş, ücret ve tazminat göstergeleri üzerinden hesaplanan personelin hastalık izin sürelerinin yedi günü aşması halinde altı yüz elli yedi sayılı kanunun yüz elli ikinci maddesine istinaden ücretlerinden bir kesinti yapılıp yapılamayacağı konusunda Devlet Personel Başkanlığı önemli bir görüş vererek son noktayı koydu. Verilen bu görüşte şu hususlara yer verilmiştir. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun yüz elli ikinci maddesinde devlet memurlarına ödenecek zam ve tazminatlara ilişkin hükümler düzenlenmiş olup, mezkur maddelerin üç Ortak Hükümler bölümünün üçüncü fıkrasında bu zam ve tazminatlara hak kazanmada ve bunların ödenmesinde aylıklara ilişkin hükümler uygulanır. Ancak A. Sağlık Kurulu raporu üzerine verilen hastalık izinleri, B. Kanser, verem ve akıl hastalıkları gibi uzun süreli bir tedaviye ihtiyaç gören hastalığa yakalananların kullandığı hastalık izinleri. C. Hastalıkları sebebiyle resmi yataklı tedavi kurumlarında yatarak tedavi gördükleri tedavi süreleri, hariç olmak üzere bir takvim yılı içinde kullanılan hastalık izin süreleri toplamının yedi günü aşması halinde aşan sürelere isabet eden zam ve tazminatlar yüzde yirmi beş eksik ödenir hükmüne yer verilmiştir. Bu hükme göre devlet memurlarının bir takvim yılı içerisinde kullandıkları hastalık izni süreleri toplamının yedi günü aşması halinde aşan sürelere isabet eden zam ve tazminatlar yüzde yirmi beş eksik ödenmektedir. Hal böyleyken altı yüz altmış altı sayılı K H K ile birlikte düşük ücret alan memurlar hakkında yukarıdaki hüküm uygulanırken yüksek ücret alan memur hakkında ise yukarıdaki hüküm uygulanmamaktadır. Çünkü altı yüz altmış altı sayılı K H K ile yüksek ücret alan memurların maaş hesaplama yöntemi değişmiş ve bunların maaşlarını ücret ve tazminat göstergeleri belirler hale gelmiştir.
Bu nedenle üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararnameye ekli iki sayılı cetvelde belirtilen ünvanlardaki personelin aylık ödemelerinden yedi günü aşan raporlar sebebiyle bir kesinti yapılmayacaktır. Bunların aldıkları sağlık raporları nedeniyle zam ve tazminatlarında kesinti olsa dahi zam ve tazminatların maaş ödemesine etkisi kalktığı için bir anlamı olmayacaktır. Böyle olunca da yüksek ücret alan memurlar hastalık raporu alsalar da maaşlarında herhangi bir kesinti olmamaktadır. Konuyu örnekle açalım. Konuyu örnekle açıklamak gerekirse, memur olarak görev yapan bir personelin bir yıl içerisinde almış olduğu sağlık raporlarının sekizinci gününden itibaren zam ve tazminatları yüzde yirmi beş eksik ödenirken, maaşlarının hesaplama yöntemi altı yüz altmış altı sayılı K H K ile değişen daire başkanları ve daha üst ünvanlı personelin ya da kariyer uzmanların almış olduğu raporlar nedeniyle maaşlarında herhangi bir kesinti olmayacaktır. Bu durumun adil olup olmadığını okuyucularımızın takdirine bırakıyoruz. Kamu işçilerinde bu durum niçin yaşanmıyor? Devlet memurlarının aksine kamu kurumları hastalık izni kullanan kamu işçilerinin ücretlerinde herhangi bir kesintiye gitmemektedir. beş bin beş yüz on sayılı kanun gereği dört Taksim A sigortalı statüsünde olan kamu işçileri kullandıkları hastalık izinleri gereğince Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanlığı'nca geçici iş göremezlik ödeneği alabilmektedirler. Normal şartlarda geçici iş göremezlik ödeneği alınan süreler için hem sigorta primi hem de ücret ödenmemektedir. Ancak kamu kurumları işçilere ödenen geçici iş göremezlik ödeneğinin alındığı süreler için ücretleri tam olarak ödemekte ve geçici iş göremezlik ödeneklerinin kurumlara ödenmesi istenmektedir. Görüleceği üzere kamu işçisinde uygulanmayan bir durum düşük ücret alan memurlara uygulanarak bir yıl içerisinde almış olduğu sağlık raporlarının sekizinci gününden itibaren zam ve tazminatları yüzde yirmi beş eksik ödenirken yüksek ücret alan memurlar ne kadar sağlık raporu kullanılırsa kullanılsın ücretleri tam olarak ödenmektedir. Dolayısıyla adil olmayan bu durumun bir an önce düzeltilmesi gerekmektedir. Emekli maaşlarını nasıl etkiliyor? beş bin beş yüz on sayılı kanunla birlikte emekli maaş hesabıyla memurların prime esas kazançları değişmiştir. on beş Ekim iki bin sekiz sonrasında memur olanlar bu kanuna tabi olduklarından düşük veya yüksek ücret alanlardan bu kanuna tabi olanların almış oldukları hastalık raporları emekli maaşını etkileyecektir. beş bin beş yüz on sonrasında emekli maaşını belirleyen asıl unsur prime esas kazançlardır. Bu bağlamda özel hizmet tazminatı da prime esas kazançlar arasındadır ve bundan emekli kesintisi yapılmaktadır.
altı yüz elli yedi sayılı kanunun yüz elli ikinci maddesinde yer alan, devlet memurlarının bir takvim yılı içerisinde kullandıkları hastalık izni süreleri toplamının yedi günü aşması halinde aşan sürelere isabet eden zam ve tazminatlar yüzde yirmi beş eksik ödenmektedir. Hükmüne göre devlet memurunun bir takvim yılında kullandığı hastalık izinlerinden yedi günü aşan sürelere isabet eden özel hizmet tazminatı yüzde yirmi beş eksik ödeneceğinden prime esas kazanç da düşecektir. Bunun sonucuysa prime esas kazanç azalacağı için ödenecek emekli maaşının da düşmesidir. Sonuç olarak beş bin beş yüz on sayılı kanuna tabi olmayanlardan sadece düşük ücretli memurlar yüz elli ikinci maddedeki hükümden etkilenirken beş bin beş yüz on sayılı kanuna tabi olanlar için hem düşük hem de yüksek ücretli memurlar etkilenmektedir. beş bin beş yüz on sayılı kanuna tabi yüksek ücretli memurların aldıkları ücret, emekli kesintisinin azalmasından dolayı artmakta, emekli maaşında ise düşüş olmamaktadır. Bunun yanında düşük ücretli memurların hem maaşı düşmekte hem de emekli maaşında düşüş olmaktadır. Garip ama durum aynen böyledir. Nihayet dergi sundu.